Çağımız insanı insana yabancılaşmıştır. Çağımız derken üç yüz yıllık bir zaman bölümünü kastetmekteyiz. Bu on sekiz, on dokuz ve yirminci yüzyılları içine alır. Bundan önceki dönemlerde insanoğlunun durumu her kıtada ve iklimde ayrı ayrı olmakla birlikte genel olarak denilebilir ki atalarımız dış dünyadan çok insan problemi etrafında daha çok düşünüyorlardı. Eski Yunan'da kendini bilmek filozofinin temeliydi. Bu düşünce uzun zaman Batı dünyasında önemli bir yer tuttu. İslam dünyasındaysa yüce sahibi kadrosu kendini bilen Allah'ı bilir ölçüsü içinde hareket ediyordu. Doktor Alexis Carrel'a göre modern insan tıpkı ormanda kaybolmuş bir çocuk gibi kendi yarattığı alemde maksatsız oradan oraya dolaşmaktadır. Yüce ve mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim'de insanın en güzel bir surette yaratıldığı ve insanın Allah'ın yeryüzündeki halifesi olmakla şereflendirdiği bildirilir. Bu sebepten şairlerimiz insanı alemin özü olarak gönüllere işlerdi. İnsan güzel, insan ulvi, insan sevgi ve saygıya değerdi. İlahi tecelliler bu çamur dünya üzerinde pırıl pırıl bir ayna gibi duran insanın gönül ve şuuruna ulaşırdı. Sonra bir şeyler oldu. Bazı insanlar her ne hikmetse insan efsanesini yıkmaya karar verdi. Daha on sekizinci yüzyılda Jean-Jacques Rousseau, Musavatsızlık üzerine Nutuk adlı dilimize çevrilmiş kitabında tefekkür halinin tabiata aykırı bir hal olduğunu, tekemmül eden insanın soysuzlaşmış bir hayvan olduğunu iddia ederken Montaigne denemelerinde insana hasta hayvan sıfatını yakıştırıyordu. Öte yandan Freud, insanı hayvani insiyaklarının üstünde ulvi değerleri ve hayat tarzına tırmanışını sübliminal adını verdiği patolojik bir mekanizmaya bağlamaya çalışıyordu. on dokuzuncu yüzyıl Marksistleri ise tek değer emek sloganıyla insanın kol ve kas gücünü esas alarak kol işçisini güya yüceltiyorlardı. Zaten materyalizmin ünlü psikoloğu Ivan Pavlov insanda ruh, şuur, irade gibi kavramları reddediyor, insanı sadece refleksler kompozisyonu tarzında inceliyordu. Bu gayretler ilim adına da sürdürülüyordu. İnsan efsanesini yıkmak isteyenler acayip teoriler geliştirerek insanın Ademoğulları olmadığını, haşa peygamberleri tekzip gayretiyle bizzat ilme ve veraset kanunlarına ters düşen teorileri propaganda ediyorlardı.
Neredeyse kavunu kabağın, leyleği serçenin, çınarı maydanozun evrimleşmesiyle açıklayacak ve savunacak bu adamlar. İnsanı şu veya bu hayvana bağlamak yoluna gidiyorlardı. Artık bütün dünya neredeyse en uygar hayvanız biz şarkısını koro halinde söylemeye hazırlanıyor. Mahkeme kararıyla bin dokuz yüz yetmiş sekiz Türkiye'sinde Eurovision yarışmasına hak kazanan bu beste jüri tarafından ikinci değil de birinci ilan edilseydi belki dünya bu imkanı daha çabuk elde edecekti. Evet evet, materyalist dünyada insan kendini kaybetmek üzeredir. Doktor Alexis Carrel'ın İnsanlar Uyanın çığlığı uyuşturulmuş ve şartlandırılmış beyinlere artık ulaşmıyor. Çılgın bir müziğin refakatinde insanlar bir yerlere doğru sürüklenip götürülüyor. Bu makaleye göre soracağımız sorular şunlar olmalıdır. bir. İslam dünyasıyla filozofların ortak problemleri neydi? iki. Şairlerimiz neden insanı alemin özü olarak görür? üç. Batılı filozoflar insanı kendine yabancılaştıran hangi görüşleri ortaya atmışlardır? dört. Evrim teorisiyle aslında amaçlanan nedir?